Merhaba bilim hayranları. Şimdi bilgi zamanı. Venüs'ün hiç okyanusları oldu mu? Venüs gezegeni nasıl bilirsiniz? Sıcak, kuru ve yüksek basınç altında inim inim inleyen sülfürik asit yağan bir düdüklü tencere dünyası. Resmen Dante'nin İlahi Komedyası'ndaki cehennemin kitabı. Bir de eskiden okyanuslarla kaplıydı, küresel ısınmayla sonradan kurudu dersiniz. Acaba öyle mi? 4 milyar yıl önce Venüs'te okyanuslar var mıydı? Peki Venüs bize insanların dünyada yol açtığı küresel ısınma hakkında ne söylüyor? Hepsini bu yayında görelim. Venüs'ün adı dışında güzellik tanrıçası Afrodit'e benzer bir yanı yoktur arkadaşlar. Venüs gerçek bir cehennemdir. 20 kilometre kalınlığındaki bulut katmanı 65 kilometre irtifaya yükselir. Bunun altında hava basıncı o kadar yüksektir ki yüzeyde 92 atmosfere ulaşır. Bu da dünyada 920 metre derinlikteki okyanus suyu basıncına eşittir. Venüs atmosferi %96 oranında karbondioksit içerir. Azot oranı %3,5'tur. Ama atmosfer yoğun olduğundan Venüs'ten çekeceğimiz azotu Mars atmosferini kalınlaştırmakta ve Mars toprağını beslemekte kullanabiliriz. Bunun için blogdaki son yazıma bakın. Oysa sıcaklık ve asit yağmurları Venüs'ü cehenneme çevirmek için yüksek basınçla yarışır. Gezegenin yüzey sıcaklığı yaklaşık 460 derece olup kurşunu eritecek kadar sıcaktır. Sülfürik asit yağmurları ise yüzeydeki hemen her şeyi eritip aşındırır. Öyle ki gezegenin kütlesi dünyanın %81'i, çapı %95'i ve yer çekimi de %91'i olmasına karşın Venüs'ün yüksek dağları yoktur. Her şey bu süper sıcak düdüklü tencere dünyasının muazzam basıncı altında ve milyarlarca yıl boyunca ezilip yassılaşmıştır. Öyle ki Venüs, Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür'ün gündüz yüzünden bile sıcaktır. Venüs sadece insan yaşamına düşman olmakla kalmaz. Aynı zamanda teknolojinin ve elektronik aletlerin de düşmanıdır. Daha da ilginci neredeyse Sovyetler Birliği'nin malıdır. Venüs yüzeyine sadece Sovyetlerin uzay araçları indi. İlk olarak Venera 7 1970'te yumuşak iniş yaptı. Venera 9 75'te Venüs yüzeyinden ilk fotoğrafları gönderdi. Venera 13 1981'de ilk ses kaydını yaptı ve Venera 15'te 1983'te ilk yüksek çözünürlüklü radar haritasını çıkardı. Peki Rusların gurur kaynağı olan bu sondalar yüzeyde ne kadar çalıştı dersiniz? 23 dakika ile 2 saat arasında. Üstelik bunlar bir muharebe tankı kadar iyi zırhlıydı. Venüs'ün şakası yoktur arkadaşlar ve kimseye acımaz. Venüs aynı zamanda dünyaya kötü örnek olmuştur. Çünkü insanların yaktığı petrol, kömür ve doğalgaz gibi fosil yakıtlar karbondioksitle metan gibi sera gazları açığa çıkarıyor. Özellikle de doğalgazın ana bileşeni olan metan, dünya atmosferinde karbondioksitten 28 kat etkili bir sera gazıdır. Ve nedense küresel ısınmaya bağlı deniz seviyesini yükselme konusundaki bilgisayar simülasyonlarında Metan hiç hesaba katılmaz. Oysa Kuzey Okyanusu'nda Alaska ve Doğu Sibirya kıyılarında deniz tabanında donmuş tortul tabakası yani bildiğimiz çamur var. Çamurun içinde de metan gazı cepleri var. Öyle ki küresel ısınma yüzünden deniz tabanı çözülürse ve Alaska ile Sibirya'daki donmuş tundra toprağı çözülürse metan cepleri patlayacak. Havaya birkaç on yıl içinde çok büyük miktarda metan gazı karışacak. Çözülürse diyorum ya, 10 yıl önce çözülmeye başladı bile. Üstelik Amerikalıların sıvılaştırılmış doğal gazı da kaya gazından geliyor. Kaya gazını da fracking dediğimiz bir yöntemle toprağı basınçlı suyla parçalayarak çıkarıyorlar. Bu da doğalgazın üçte birini daha çıkarırken havaya karışıp ziyan olmasına yol açıyor. Yeraltı sularının kimyasal maddelerle zehirlenmesine ek olarak tabii. Yani dünyada doğalgaz krizi var, ısınma ve enerji fiyatları artacak diyorsunuz ya. Heh, işte o anlı şanlı petrol şirketlerinin sondaj kuyuları çıkardığı gazın üçte birini baştan ziyan ediyor. Kısacası Akdeniz'deki enerji krizi kontrolsüz küresel ısınmaya yol açacak arkadaşlar. İşte Venüs'ün başına da bu geldi. Venüs, Güneş'e dünyadan 42 milyon kilometre daha yakındır. Yani ortalama uzaklığı 150 milyon kilometre yerine sadece 108 milyon kilometredir. Bu yüzden Güneş genç ve solukken bile Venüs çok ısınmıştır. Eskiden bunun Venüs okyanuslarını buharlaştırdığını düşünüyorduk. Çünkü su buharı da karbondioksitten %60 daha etkili bir sera gazıdır. Kısacası Venüs'te bir kaçış etkisi, pozitif geri besleme yaşanmıştı 4 milyar yıl önce arkadaşlar. Okyanuslar buharlaşmış ve su buharı bulut örtüsünü kalınlaştırmıştı. Böylece havalar daha çok ısınmış ve okyanuslar daha çok buharlaşmıştı. Gerisini biliyorsunuz. Kısır döngü. Venüs okyanusları kurudu. Gezegenin su buharı atmosferin üst katmanlarında yok oldu. Çünkü Venüs'ün güçlü bir manyetik alanı yok. Bu sebeple güneş rüzgarındaki yüklü parçacıklar, kozmik ışınlar ve mor ötesi ışınlar başta elektroliz yoluyla su moleküllerini atmosferin üst katmanlarında parçalayıp hidrojenin uzaya kaçmasına ve oksijenin de tıpkı Mars'ta olduğu gibi yüzeye çökmesine yol açtı. Venüs'ün diğer sürprizi ise gezegeni havadan keşfetmek isteyen NASA'nın Havoc projesine yönelik. Buna göre Venüs'ü zeplinlerle havadan keşfedebiliriz. Ne de olsa Magellan ve Venüs Express sondalarına göre 52,5 kilometre yükseklikte sıcaklık 20 ila 37 derece arasında seyrediyor ve 50 kilometre yüksekte de hava basıncı dünya deniz seviyesine eşit oluyor. Öyle ki birkaç balonu birleştirip uçan kasabalar kurmak mümkün Venüs göklerinde. Oysa Venüs'ün bize son kazığı 10 voltluk elektrik üreten atmosferidir. 10 volt uzun vadede insan sağlığına zararlıdır. Kısacası gezegeni havadan keşfetmek için de astronotları elektrik alanından koruyan önlemler almamız gerekecek.
Küresel ısınmaya geri dönersek, işte biz dünyada insanların fosil yakıt yakmasıyla açığa çıkan karbondioksit, metan ve su buharı gibi sera gazlarına bağlı küresel ısınmayı önümüzdeki 100 yılda durdurmazsak, dünya gezegeni en geç 300 yıl içinde Venüs cehennemine dönüşecektir arkadaşlar. Venüs bize kötü örnek oluyor derken kastım budur. Venüs küresel ısınmayı önlemezsek 2300 yılında dünyanın başına neler geleceğini öğretiyor. Oysa bu korku senaryosunun akıbeti konusunda hiçbir değişiklik olmasa da Venüs'ün eskiden okyanusları olduğundan ciddi şüphelerimiz var artık. İsviçreli bilim insanları 4 milyar yıl önceki Venüs'ün iklim simülasyonunu yaptılar. Böylece gezegende hiç okyanus oluşmadığı sonucuna vardılar. Neden derseniz, dünyamız da Venüs'te asteroidlerin, ön gezegenler ve cüce gezegenlerin çarpışıp birleşmesiyle oluşmuştur. Dolayısıyla bebek gezegenler çok sıcaktır. Yer kabuğu 1000 derece sıcaklıkla tümüyle erimiş olup dev bir lav okyanusu oluşturur. Normal şartlarda gezegenler birkaç on bin yıl içinde hızla soğur. Böylece içerdiği suyun oluşturduğu su buharı yoğuşarak yağmurlar halinde yüzeye iner, İlk denizleri de bu yağmurlar oluşturur. Oysa İsviçreli bilim insanları Venüs'ün güneşe yakın olduğu için hep çok sıcak olduğunu buldular. Evet, yer kabuğu soğuyup katılaştı. Ama Venüs asla yağmur yağacak kadar soğuk olmadı arkadaşlar. Su buharı asla yağmurlarla yüzeyde birikip göller, denizler ve okyanuslar oluşturmadı. Bunun yerine Venüs kurak ve sıcak cehennemi bir düdüklü tencere dünyası oldu. Bu da astrofizikçiler için sürpriz oldu. Neden derseniz genç güneş soluk ve soğuktu. Dünya da güneşe o zamanın ölçülerine göre yeterince ısınamayacak kadar uzaktı. Oysa dünya atmosferi sera etkisi yaratarak ve gezegenin sıcak çekirdeği de dünyayı alttan ısıtarak yeryüzünü sıcak tuttu. Böylece dünya daha ana karalar oluşmadan önce okyanuslarla kaplandı. Ben de bunu blogda dünyada karalar nasıl oluştu yazısında anlattım ki linki açıklamalarda. Oysa Venüs bizi bir konuda daha uyarıyor. Dünyayı yok edecek 5 teknoloji yazısında anlattığım gibi gezegenimiz küresel ısınma yüzünden bulutlarını kaybederse yeryüzü çok hızlı ısınacak ve hızla Venüs'e dönüşecektir. Bu sırada atmosferdeki karbondioksit miktarı da artacak ve oksijen maskesi olmadan açık havada nefes almak imkansız olacaktır. Bu nedenle güneş enerjisi, güvenli nükleer enerji, rüzgar enerjisi, dalga enerjisi, şimdilik deneysel olan nükleer füzyon reaktörleri ve uzaydan dünyaya enerji ışınlayan güneş enerjisi uyduları gibi teknolojilere yatırım yapmamız gerekiyor. Evet, doğalgaz ve hatta hidrojen yakıt hücreleri kömüre göre daha temizdir. Ama bunlar da küresel ısınmaya yol açıyor arkadaşlar. Bugün dünyanın en büyük sorunu çevre kirliliği ve küresel ısınmadır. İkisi de birbirini besliyor üstelik. Güneşe yakınlığı sebebiyle hiç okyanuslarla kaplanmamış olan Venüs gezegeni karşımızda durarak bizi başımızda Demokles'in kılıcı gibi sallanan küresel ısınmaya karşı uyarıyor.
Peki Rusya ne yapıyor? Hem Avrupa Birliği'ni dış politikada zorlamak için hem de sınırlı doğalgazını eski demir perdesi ülkesi Macaristan'a satmak için Avrupa'ya verdiği doğalgazı kısıyor. Amerika Birleşik Devletleri Yakın Doğu'nun fosil yakıt kaynaklarına Ruslar el koymasın diye bölgeyi karıştırıyor. Akdeniz'de gerginlik çıkıyor. Ayrıca doğalgaz üreten ülkeler pandemide tüketim azaldı diye doğalgaz üretimini azalttığından bu kış soğuk geçeceğe benziyor. Buna bir de Paris İklim Anlaşması uyarınca kömür yakan termik santralleri kapatan ülkelerin enerji krizini ekleyin. O zaman bırakın doğalgaza bağlı küresel ısınmayı, dünyada enerji üretimini bile yönetemediğimiz ortaya çıkıyor. Temiz nükleer enerji ve güneş enerjisinde geri kalıyoruz. Her ülke kısa vadeli bencilce çıkarlarıyla ayrı telden çalıyor. Öte yandan cehennem gezegeni Venüs de orada dönüyor. Çanlar kimin için çalıyor? Biz de bugünkü yayının sonuna geldik. Bu yayını hazırlarken kullandığım dijital kaynakları aşağıda bulabilirsiniz. Daha fazla bilim için beni blogtan takip edebilirsiniz. Bugün Mars gezegenini dünyalaştırmak ekonomik mi diye sordum. Mars'ı insan yaşamına uygun hale getirmenin hem teknolojisini hem de bütçesini anlattım. Her gün YouTube'a video koyuyor ve bunları Spotify'dan paylaşıyorum. Gelecek yayında görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın.